TığBükücü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bozuk para cüzdanı yapacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, cüzdanımız için bir tane cüzdan aparatı, simli ip kullanacağım örmek için. 3 numara tığ. İlk önce simli ipimizle bir tane sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Sihirli halkamızı kapatalım. Bir tane zincir çekelim. 6 tane sık iğne yapalım. 1 2 3 4 5 ve 6. Sihirli halkamızı kapatalım. Güzelce sıkı bir şekilde. En uç noktaya batıyoruz ve bir kaydırma işlemi yapıyoruz. Aynı noktaya batıp bir tane sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar batıp aynı noktaya ikinci sık iğnemizi yapıyoruz ve bir sonraki zincire batıyoruz. Burada da 1 ve 2. Bütün zincirlerimizin üzerine batıp hepsine ikişer tane sık iğne yapıyoruz.
Ve sıra sonuna gelince en tepe noktaya batıp kaydırma yapıyoruz. İkinci sıramız tamam. Üçüncü sırada kaydırma yaptığımız zincire batıp bir tane sık iğne, bir sonraki zincire batıp iki tane sık iğne, bir sonrakine bir tane sık iğne, sıradakine bir tane, iki tane sık iğne yapıyoruz ve bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Tekrar sıra sonuna geldik. Şu ortadan gelen iple ben sıra belirteci yapıyorum. Ortasına koyup diğer sıramızın en üst noktasına batıp bir tane kaydırma yapıyorum. Şimdiki sıramızda kaydırma yaptığımız zincire batıp bir sık iğne, aynı yere tekrar batıp bir sık iğne daha yapıyoruz. Sonraki zincire batıp bir tane sık iğne, bir sonraki zincire batıp iki tane sık iğne, bir sonraki zincire batıp aynı yere iki tane sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar iki ayrı ayrı sık iğne, iki tane sık iğne aynı zincire yapıp devam ediyoruz arkadaşlar.
Sıra sonuna geldik. Belirteçimizi bir üst sıramıza koyuyoruz. En üst noktaya batıyoruz. Kaydırma işlemini yapıp bir sonraki sıraya geçiyoruz. Bu sırada bir tane sık iğne, bir sonraki zincire bir sık iğne daha, bir sonraki zincire bir sık iğne daha, 3 sık iğnemiz oldu ayrı ayrı ve aynı zincire batarak 2 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2. Tekrar ayrı zincire 1, bir sonraki zincire 2, bir sonraki zincire 3. Şimdi bir sonraki zincire 2 tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Kaydırmamızı yapıyoruz. Yavaş yavaş cüzdanımızın dip noktası oluşmaya başlıyor. Şimdi arkadaşlar, bu cüzdan aparatımız için ne kadar öreceğimizi şu şekilde anlıyoruz. Bu aparatımızı açıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Bu yapmış olduğumuz yuvarlağın tamamı ile bu aparatımızın etrafına gelecek şekilde büyütüyoruz. Şimdi sırasıyla arttıra arttıra aparatımızın boyutuna getiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, halkanın boyutuna gelinceye kadar büyüttük. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, burada sırasıyla büyüte büyüte halkanın boyutuna getirdim. 12 tane tek, bir tane çift, 12 tane tek, bir tane çift hale getirdim. En son sıramı 12 tek, bir tane çift şeklinde bitirdim. Şimdiden sonra yapacağımız şey arkadaşlar, bütün ilmeklere bir tane sık iğne yapmak. Arttırma yapmıyoruz artık. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklere bir kez batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, toplamda 12 sıra hiç arttırma yapmadan bütün zincirlerimize batarak sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bitirince geri geleceğim.
Köşe noktamıza geldik. Burayı dikiş yapmadan herhangi bir yere aparatımızla birleştirmeden sırasıyla böyle alttan üstten girerek birleştirdik. Aparatımızın ikinci parçasına sıra geldi. Birinci sırada yapmış olduğumuz gibi sonuna kadar dikeceğiz.
Evet arkadaşlar, sonuncuya battık.
Diğer tarafta olduğu gibi hiçbir şey yapmadan bu tarafı böyle ipimizi arkaya alıyoruz. Burada düğüm yapıyorum ipime. Evet, cüzdanımızın içi. Cüzdanımızı düzeltiyoruz ve kapatıyoruz cüzdanımızı. Evet arkadaşlar, mini bozuk para cüzdanımız hazır. Gayet güzel bir çalışma oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.